Genital bölgede çok sık yaptığımız işlemlerden birisi vajinal bölgedeki daraltma işlemleri biliyorsunuz. Bunlar da gene hep anlatıyorum, cihaz uygulamaları veyahut da minik cerrahi işlemler veyahut da bazen ihtiyaca göre daha büyük cerrahi işlemler gerekebiliyor. Öncelikle hastalarıma hep bir ön muayene yapmayı tercih ediyorum. Ön muayene ile kişilerin ihtiyaçlarını belirliyoruz. Sonrasında eğer cihaz uygulamaları gerekirse bu odamda lazerim var mesela. Lazerle, kimi zaman radyo frekans cihazıyla, kimi zaman diğer lazerimiz, karbondioksit lazerimizde cihaz uygulamalarını yapıyoruz. Ama bazen onlarla beraber cerrahileri de kombine etmemiz gerekebiliyor. Böyle durumlarda gene cerrahi işlemleri de bu uygulamaların ardından yapıyoruz. Hastaların gene yapılan işleme göre eğer cihaz uygulamaları yapıldıysa hemen günlük yaşantıya devam, cinsel hayata gene çok fazla ara vermeden devam etmekte bir sıkıntı olmuyor. Ama cerrahi bir işlem yaparsak orada tabii